Merhaba sevgili dostlar. Jessica'nın sezgisine hoş geldiniz. Tüm ateş burçlarına hoş geldiniz. Bu açılım Koç, Aslan ve Yay içindir. Eğer Koç, Aslan veya Yay burcunu Güneş burcunda, yani Yıldız burcunda ya da Ay burcunda taşıyorsan ya da yükselen burcunda ya da kişisel gezegenlerin burada yer alıyor olabilir. Burada hangi alana baktığınıza göre doğum haritanızı bir kez hesaplatabilirsiniz aşağıda. Bilgi kutusunda bir bağlantı bıraktım. Orada bir kez hesaplatabilirsin, değil mi? Gelin bakalım önümüzdeki 14 gün boyunca bu açılımı bulduğun andan itibaren neler olacak? Bu açılım zamansızdır. Önümüzdeki 14 gün için belirli bir tarih yoktur. Sana neyin yaklaşmasını istiyorsun? Her zaman unutma ki bir açılımda roller değişebilir. Zaman her zaman görelidir. Zaman akar ve bu her zaman kolektif açılımlar ile ilgilidir. Genel açılımlar elbette her şeyin seninle ve bu açılımla tam olarak örtüşeceği anlamına gelmez. Evet, tüm önemli bilgiler, tüm önemli bağlantılar ve kullandığım kartları her zaman aşağıdaki bilgi kutusunda bulabilirsin. Ve şu anda sunduğum her şeyi web sitemde bulabilirsin. Dördüncümüz var. Kupa kartını alıyorsun. Şu anda belki de hayal kırıklığına uğramış olduğun bir noktada olduğunu iyi bir şekilde hayal edebiliyorum. Hayattan, kendinden, bir başkasından, şu anda olan durumlardan istediğin bir şeyi elde edemediğin ya da belki de senin için en iyi olan şey olmadığı bir durumdasın. Ve burada önce bir hüzün var. Burada bir hayal kırıklığı görüyorum. Belki de kendini yalnız ve terk edilmiş hissediyorsun, üzgünsün. Duygular içinden fışkırıyor ama sen henüz bunu göremiyorsun. Burada iyi bir peri geliyor ve sana bir kupa uzatıyor. Bu kupası yeni bir başlangıç, yeni bir şeye hazır ol. Kesinlikle yakında sana yeni bir şey gelecek. Ve alt katta güneş var. Mutluluk yakında geri gelecek. Mutluluk. Tekrar parlamaya başlıyorsun. Burada ayrıca 5. kupa kartını da görüyoruz. Kupa. Bu da bana sürekli bir şeylerin devam ettiğini söylüyor. Pek kupa. Kılıçlardan sen geçeceksin. Ve bu geçici yeni bir yaşam dönemi geliyor. Evet, Asa Şövalyesi, yeni yollara girmeye hazır ol. Eğer onlar ortaya çıkarsa ileriye doğru adım atmaya hazır ol. İlk yeni fırsatları değerlendirmek için o fırsatlar da gelecek. Gözlerini aç ve büyücüyle burada imkansızı mümkün kılma fırsatına sahipsin. Burada yeni bir şey yaratabilirsin. Büyücünün tüm araçları var. İmkansızı mümkün kılabilirsin. Yeni bir şey gerçekleştirebilirsin. Yeni bir şey yaratabilirsin. Fikirlerini gerçeğe dönüştür. Evet. Ve yıldız bu dileklerin gerçekleşmesi demek. Gerçekten de burada birinin ya da diğerinin bir dileği gerçekleşebilir. Onu bırak, özgür bırak. Böylece gerçekleşebilir. Yıldızla birlikte her zaman bu enerjiyi de taşıyoruz.
Şifa, burada da çok çok önemli bir konu var. Şu anda ortaya çıkan, belki de güncel olan şeyleri iyileştirmeye çalış. Belki de uzun zamandır var olan şeyler eğer ortaya çıkarlarsa iyileşmek isterler, işlenmek isterler. Yeni şeylere hazır ve açık ol. Ve evet, bölümleri ya da yaşam dönemlerini beri şimdi ele almak, tamamlamak için ve nihayetinde hazır olmaya da yeni yollar için. Burada hala bir karar vermen gerekiyor. Yani gerçekten de bir noktada karar vermen gereken bir yerde olabilirsin. Şimdi önceliklerini belirle. Şu anda senin için ne önemli? Bir numarada ne var? Şu anda en çok neyi istiyorsun? Ve sonra bunu başarmak için her şeyi yapmaya karar ver. Burada gerçekten iki olasılık olabilir. Diğerinde belki 3, belki de 4 olasılık var. Belki de 10 olasılık bile vardır. Ama şu anda yapmak istediğin en önemli şey nedir? O zaman buna karar ver ve yap. Seni bundan alıkoyan ne? Çoğu zaman bu durumun kendisiyiz ve bu koşullar diyemiyoruz. Genelde bu durumun kendisiyiz. Kartlar kendini göstermek istedi. İki kılıç. Evet, buna kapalı kalmamalısın. Kilisenin ikisine bakın. Ve destenin altında 10 asa var. Ayrıca şunu da söylüyor. Eski yüklerini geride bırakmaya hazır ol. Burada hazır ol. Burada her şeyle birlikte, her şeyin yüküyle birlikte. Asaların onlusu. Sen taşıyabileceğin kadarını aldın. Tilki de burada. Evet, burada adım atıyor. Burada bir bölümü kapatıyorsun. Burada bir şeyi kapatıyorsun. Burada da sikke şövalyesi var. Kule de kendini gösteriyor. Bana bir kez daha şunu söylüyor. Bu yolda şimdi yürümeye hazır ol. Belki de hayatında sana karşılaşan insanlar, kalacak olanlar ya da dediğim gibi bunlar hayatındaki seni mutlu edecek durumlar. Eğer aşk için bakmıyorsan bu seni mutlu edecek durumlar da olabilir. Seni dolduracak olanlar olacak. Bu sonra sürdürebileceğin insani ilişkiler de olabilir. Bakım yapabilirsin. 7 kılıcı sonlandıralım. Evet, bu da yanlış giden şey, seni hayal kırıklığına uğratan, yalan söylenen, aldatılan yer. Burada nihayet bırakabilirsin. Bu durumu terk edebilirsin. Ve destenin altında sonbaharın tipik kartı olan üçlü kupa, yani kilise üçlüsü var. Bu her zaman benim için bir hasat şükran festivali gibi. Tabii ki burada önümüzdeki 2 haftayı göz önünde bulunduruyoruz. Hasat Şükran Festivali Ekim'in başında, sanırım 10. civarında.
Ama mesele hasat, Şükran Festivali. Şimdi gördüğün hasadı ve kutlamayı yaşayacaksın. Ve bu gerçekten Ekim'e kadar sürebilir. Dediğim gibi orada yanlış olan her şey sana yalan söyleniyor, aldatılıyorsun bunlar. Sürekli senin enerjini çalmaya çalışan insanlar, onlar işlerin içinden kaybolmak isteyenler. Sonra sana şöyle geliyorlar, hey bunu yapabilir misin? Her şeyi yapıp sonra tekrar kaybolamazsın 1-2 hafta boyunca tekrar haber vermeden ve tekrar neden tekrar haber vermeleri gerekiyor? Artık nihayet bırakılabilir. Sadece hayatındaki insanlar ve kişiler seni mutlu eden, değerini bilenler olmalı. Bunu bilmelisin. Onlara güvenebilirsin. Sadece hayatındaki insanlar bu ilişkilere katılmalı. Bu da bana bu insani yönü tekrar hatırlatıyor. Bu sadece ilişkide bile olmayabilir. Bu gerçekten de böyle olabilir. Seni hasta eden bu insani ilişkiler, bunu dolunay okumamda söyledim. Seni hasta eden şeyler, bu sadece ilişkiler olabilir, arkadaşlar olabilir, iş olabilir, bazıları da aile olabilir. Maalesef insanlara iyi gelmeyen ailelerin de olduğunu biliyorum. Artık nihayet terk edilebilirler. Bu durum seni hasta ediyorsa ve artık sağlıklı değilse, bağımlılık haline gelmişse, dediğim gibi bu düşük bir enerji, bu durumu şimdi terk edebilirsin, bu insanları da bırakmalısın. Bırak hayatında böyle kalsın. Tamam. Bunu böyle bırakıyorum. Şimdi bakalım nasıl devam edecek. Senin için devamında başka bir dizi açılım yapacağım. Sonra burada seni nelerin beklediğine de bakacağız. Sana melek oraklığından bir tavsiye daha çekiyorum. Bu da senin için bir cevap olabilir. Sorunuza gelince ve senin için bir aşk mesajı daha çekiyoruz. Artık iki farklı bağlantıdan birini seçerek devamını izleme şansın var. En azından Almanca kanalda. Diğer kanallarda şu anda sadece bir bağlantı var. İlk bağlantı her zaman seni benim web siteme yönlendiren bağlantıdır. Burada devamını tek tek izleyebilirsin. Çok önemli, her zaman iki e-posta alıyorsun. İlk e-posta onay e-postasıdır. Orada faturanın da bulunduğu yer. Ve ikinci e-postada seni devamına yönlendiren bir buton var. Ve bu e-postada ilk de çok önemli olan şey, ikinci e-postada spam klasörüne düşebilir. Bu yüzden kesinlikle ona da bir göz at. Evet, o zaman burada da Almanca kanalda var. Seçim, devamı YouTube'daki kanal üyeliği üzerinden izlemek. Bu da ikinci bağlantı. Bu seni kanal üyeliği videosuna yönlendiriyor. Ancak videoyu sadece kanal üyesiysen izleyebilirsin. Bölüm ikinci aşamadan itibaren ama üçüncü bağlantıda kanal üyeliğimin alanını bulacaksın. Orada bir kanal üyeliği alabilirsin. İkinci aşamadan itibaren burada Soul Community Bronze'dan itibaren bu devamlara erişimin var. Tam olarak ve bu devamları her zaman bilgi kutusunun altında ve en üstteki bağlantıda bulabilirsin. Ah, en üstteki bağlantıda. En üstteki yorumda sevgili dostlarım. Geç oldu. Geç oldu. Biraz hastayım. Biraz üşüttüm. Gerçekten. Bizden önce kısa bir süre var. Genelde Lego'yu hep akşamları yapıyorum.
Tam olarak devamların bağlantılarını bilgi kutusunun altında ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Seni orada hemen karşılayacak olmaktan mutluluk duyuyorum. Ve diğerlerine de burada şimdiden iyi dileklerimi iletiyorum. Harika 2 hafta. Her şey, her şey senin için iyi olsun ve bir sonraki açılımına kadar. Merhaba.